Kolay gelsin. Ne var ne yok? İyi misiniz? Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Başarılar dileriz. Evet. Özellikle genç hanımefendi öğrencilerimizi görünce daha çok mutlu oluyorum. Pardon. Şöyle şuraya da koyayım. Ne hakkımı yediririm diyorsun ne de hak yerim. Değil mi? Evet. Çorba. Son servisi yaparken <clears throat> basın mensuplarına kısa birkaç şey de söyleyeyim. Sağ ol kardeşim benim. Hoş geldin. Ee, bu bizim e, Çekmeköy, Sancaktepe, Sultanbeyli metro hattımızın hemen durağında, İnönü Mahallesi'ndeki durağında e, yeni yaptığımız bu metrolarda özellikle metro üstü alanları kentin e, kullanımına en verimli şekilde sunabilmenin gayretini gösteriyoruz ve buralarda çok özel alanlar üretiyoruz. Gerçekten mesela <clears throat> Bostancı sahilinde e, muazzam bir parkı bitirdik. Üstünde bir tane e, müzemiz var. E, yine e, bu tarz duraklarda e, farklı alanlar üretiyoruz. Bazı yerlerde halk e, halkımızın ihtiyaç duyduğu ne varsa, mesela burada kütüp, burada kent lokantası, bir başka yerde kütüphane, bir başka yerde başka ihtiyaçları karşılayan alanlar üretiyoruz. Bu noktada e, yine e, bizim Kozyatağı'nda muazzam bir çalışmamız var. E, bu bizim e, on altıncı e, pardon on beşinci e, kent lokantamız ama e, şu an kapasite arttırımını e, arkadaşlarım hazırlıyorlar. İnşallah kapasite arttırımını e, toparladığımızda e, çok özel bir e, sayıya e, ulaşmayı hedefliyoruz ki bu her ilçede en az bir tane kent lokantası anlamına geliyor. E, yani biz şu anda on bini aşan bir e, sayıda e, kişiye ulaşıyoruz günde. Kent lokantaları açılmaya başladığı günden bu yana dört milyonun üzerinde insanımızın faydalandığı e, alanlar oluşturmuş olduk. E, burada hem yakın çevredeki öğrencilerimiz, e, başta emeklilerimiz olmak üzere hem de e, metro ulaşım ağında hemen metro durağının üstü olduğu için, ki bu metro durağımız şu anda Sancaktepe Çekmeköy arası e, ulaşımı sağlasa da e, seneye Sultanbeyli'ye kadar E, ulaşıyor olacak. Dolayısıyla ciddi de bir alandaki vatandaşımız için önemli bir ulaşım e, noktası. E, kent lokantaları bana göre iki bin yirmi üç yirmi dört ekseninde e, o iki, iki buçuk yıllık zaman diliminde vatandaşımızın en çok sıkıntı duyduğu, kendini çaresiz hissettiği bir anda kendi itibarının korunduğu, ama öğrencimiz olsun, ama yaşlımız, ama emeklimiz, ama büyüğümüz, ama kız kardeşimiz, abimiz, ablamız fark etmiyor. Ee, o vatandaşlarımızın moral bulduğu, vatandaşın ihtiyacının hissedildiği ve yine vatandaşımızın kendi hakkı olan alandan kendi parasıyla bütçesini de yormayacak bir şekilde günlük gıda ihtiyacını elde ettiği merkezlere dönüştü ve şu anda bu bir akıma dönerek bütün Türkiye'ye ve İstanbul'umuza yaygınlaşıyor. Bazı ilçe belediyelerimiz bunun mobil uygulamasını gezici e, kent lokantası şeklinde çalışmalarını da yapıyor. E, bütün bu yapılan işler çok özel işler e, ve ben e, gerçekten bugün başkalarının eksiğini bile kapatan, ekonomik olarak yarattıkları travmayı veya sıkıntıların elbette çözüm anahtarı biz değiliz ama insanımıza soluk aldıran, insanımızı ferahlatan bu ve buna benzer uygulamalarımız insanımızın sahipsiz olmadığı hissini ona veriyor ve gerçekten bu derin yoksulluk esnasında biz e, insanlarımıza umut olduk ve olmaya devam ediyoruz. Bu duyguyu ama kent lokantasında yaşayabilirsiniz ama yüz bin üniversite öğrencimize e, burs dağıtırken yaşayabilirsiniz ya da e, yedi yüz bine yakın annenin, annenin e, anne kartını cebinde taşırken yaşayabilirsiniz. Bu ve buna benzer e, onlarca e, sunduğumuz katkı modellerinin anne bebek e, ilişkisinin o başladığı anda çocuğu daha doğar doğmaz evine giden altı aylık ihtiyacından mı e, başlayayım ya da başka konulara ya da sen oku diye üç yüz bin çocuğumuza sunduğumuz eğitim desteğinden mi? E, bu ve buna benzer uygulamalarla biz halkçı belediyeciliğin yaptığı o büyük katkılarla İstanbul'da vatandaşımızın yanında vatandaşımızın çaresiz ve kimsesiz olmadığını hissettiren kamu görevini yerine getirmeyi kendine öncelik haline getiren bir belediyeciliği var ettik. Bu manada mutluyuz. Umarım memleketimizin hiçbir yerinde yoksullukların değil, varlığın konuşulduğu alanlara, ortamlara kavuşalım.
Tabii bir yanıyla da biz kent lokantalarımızda gördüğünüz çok kıymetli hanımefendi hemşerilerimize istihdam sağlıyoruz. Her kent lokantası demek neredeyse on tane, on çalışanımız demek ve bunların tamamı kadın ve bu bölgeden e, işe yerleştirilen kadınlar. Aynen e, artık sayısı yüz altmışa doğru giden kreşlerimizde olduğu gibi her kreşimizdeki çocuklarımızın eğitimine katkı sunduğumuz gibi her kreşimiz yine ciddi sayıda büyük oranda kadın istihdamına katkı sunan merkezlere dönüşüyor. Ee, çok yönlü e, bu e, buluşmanın, bu e, projenin çok değerli olduğunu düşünüyorum. Umut ederim çok zenginliği inşallah o yolculuğa hep beraber çıkmak istiyoruz. Ülkemizin kalkınmasını hem de böyle sıçrayarak kalkınmasını e, sağlamak istiyoruz. O günleri yaşadığımızda biz buralarda başka ihtiyaçları görürüz. O günleri yaşarız diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ederim.
Efendim kısa bir sorumuz olacak ama e, şimdi Emirgan'dan geldiniz. E, hukukçular orada hakkınızdaki davayla ilgili de bir görüşme yapılıyor. Herkes de buna dair e, ne söyleyeceğinizi de merak ediyor. E, çünkü eğer hakkınızda siyasi yasak çıkarsa şöyle bir kulis yansıdı. Sizin Cumhurbaşkanı adayı gösterileceğiniz e, konuşuluyor. E, ne söyleyeceksiniz bununla ilgili? Oradan da geldiniz buraya ayağınızı
Evet, son günlerde gelişen ve tartışılan e, ne yazık ki olmaması gereken bir davanın e, bir e, siyasi yasak hem de yani iki yıl yedi ay e, bir ceza <laughs> davasına dönüşen haliyle hani tam bir sefillik, bana göre tam bir hani daha ileriye gidiyorum. Bunu konuşmak bile insanı kötü hissettiriyor. Böyle bir ortamdayız. E, elbette bu konu siyasi bir konu. Doğal olarak da partimizi ilgilendiren bir konu. Genel Başkanımız ve merkez yönetimi bu meselenin İstanbul'da bizim hukukçularımızla birlikte tartışılmasını, bir arada konuşulmasını e, uygun gördü ve şu anda e, bu yönde arkadaşlarımız bir e, görüşme halindeler. Benim e, Emirgan'daki e, ofiste başka görüşmelerim vardı. Onları bitirdim. Çıkarken de onları selamladım. Teşekkür ettim. Kolay gelsin dedim. Şu anda benim bildiğim bu kadar. Sürecin e, hukuki tahlilini ve analizini yapacaklar. Elbette daha sonra e, bu konunun sonrasında partimizin e, oluşacak e, ya da ortaya koyacakları düşünceyi ama partimizin yetkilileri ama e, genel başkanımız paylaşacaktır, konuşacaktır. Biliyorsunuz genel başkanımız da bugün Amerika Birleşik Devletleri'ne e, Sosyalist Enternasyonel'in toplantısına katılmak için hareket etti. O konuda sizleri elbette bilgilendireceklerdir. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hep güler yüzle vatandaşlarımızı karşılayın. Sağ olun, var olun. Afiyet olsun. Lütfen başlayın. Daha keyifli olsun yani. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Çok değerli, çok değerli hemşerilerim, çok sağ olun. Burası bir kent lokantası. on beşinci şubesini daha önce burada e, metro açılışını yaparken de söylemiştik burada açılacağını. Her ilçemizde özenli çalışmalar sürdürüyoruz. Bakın altı aydır yerel seçimden sonra inanınız attığımız temeller, açtığımız hizmetlerimiz, yaptığımız açılışlar her birinin bir sebebi var. Bugünün ihtiyacını çözen bir anlayışı var. Ve bütün çalışmalarımızı oradaki insanlarımızla konuşarak, onların ihtiyaçlarını tespit ederek yapıyoruz. İşte burada Sancaktepe Belediye Başkanımız, yine Şile Belediye Başkanımız bir aradayız. Bir aradayız. Başkanlarımızın, başkanlarımızın da siyasi partisine bakmayız. Başkanımız hangi partiden olursa olsun, hangi partiden seçilmiş olursa olsun, vatandaşımızın demokrasi inancına en yüksek seviyede sadık kalarak, saygı göstererek, hukukun üstünlüğüne inanarak ve demokrasinin bir neferi olduğumuz inancıyla hizmetlerimizi onlarla konuşarak yaptık, yapmaya devam ediyoruz. Bu bakımdan burada açtığımız kent lokantası, on, on beşinci kent lokantası, sevgili hemşehrilerim, bugüne kadar tam dört milyon insanımız kent lokantalarında müşterimiz oldu. Bakın müşterimiz oldu diyorum. Niçin? Bugünün sıkıntılı zamanında insanlarımızın, insanlarımızın geçim sıkıntısı çektiği, gençlerimizin beslenemediği, çocuklarımızın beslenemediği ve hatta emeklilerimizin evlerinden dışarıya çıkamadığı bir ortamda açtığımız mekanlarla, kent lokantalarıyla, emekli kafeleriyle, diğer sosyal tesislerimizle insanlarımızın nefes almasına, bu zor günleri aşmasına katkı sunuyoruz. Aslında bugün yaşanan ekonomik sıkıntının, yaşanan o derin yoksulluğun aşılması konusunda biz bir kamu kurumu olarak görevimizi yerine getiriyor. Hiçbir insanımızın Kimsesiz olmadığını, onlara destek olunması gerektiğinin karşılığını veren kamu kurumu oluyoruz. Bakın sevgili hemşerilerim, bu aynı zamanda insanlarımızın nefes almasına, aynı zamanda gelecek için umutlanmalarına ve umudun olduğu yerde mutlaka geleceğin bir ışık olduğuna inanarak onlarla birlikte yol yürümenin güçlü bir yolculuğunu sizlerle birlikte insanlarımıza yaşatıyoruz. O bağlamda kent lokantaları bugün yoksulluğu başımıza sıkıntı edenlerle mücadele eden en simge kuruluşlardan bir tanesidir bu kent lokantaları. Ancak, ancak esas olan yoksulluktan kurtulmaktır sevgili hemşehrilerim. Esas olan yoksulluğu bu milletin başından def etmektir. Bunun da tek yolu vardır. Bunun da tek yolu vardır. Akıldır, bilimdir. Her işi işin erbabına teslim etmektir. Liyakattır. Bunları yaparsak bu milletin aklı zaten kendine yetiyor. Yeter ki, yeter ki, yeter ki tek bir akıl çıkıp benim aklım varsa var, yoksa hepiniz toz duman olursunuz diyen olmasın. Bu milletin aklı kendine yeter. Bu milletin aklı geçmişte de kendine yetmiştir, bundan sonra da. Onun için hep birlikte tek kişilik aklın değil, milletin ortak aklının hakim olduğu günleri hep birlikte kuracağız sevgili hemşerilerim. Hep birlikte kuracağız. Hiç kaygınız olmasın. Bu milletin feraseti, bu milletin demokrasi bilinci, bu milletin cumhuriyete olan tutkusu, birlikte yaşamanın en derin vicdanını taşıyan o derin ahlakı, kültürü bu milletin kendisine yeter. Ben de sizlere bu yolda bütün engellemelere ya da bütün kötü niyetlere rağmen kararlı bir şekilde hizmet etmeye devam edeceğim. Bu yolda, bu yolda, bu yolda bizi yolumuzdan geri çevireceklerini, bu yoldan bizi vazgeçireceklerini, bu yolda bizi bıktıracaklarını, yıldıracaklarını zannedenler varsa onların aklına şaşarım. Onlara Allah akıl versin.
Hizmet, hizmet etmek için, hizmet etmek için, daha iyi hizmet etmek için kılavuz arıyorlarsa biz onlara rehber olmaya hazırız. Bizi yetişemezler ama peşimizden koşsunlar yeter. Birazcık millete faydası olurlar belki. Bu bağlamda, bu bağlamda bu kent lokantası Sancaktepe'ye hayırlı olsun. Bakın burada, burada Çekmeköy Sancaktepe metrosunu açtık. Kalan kısmını Sultanbeyli'ye önümüzdeki sene bağlıyoruz. Yine burası, bu durak Yeni Doğan'dan Kadıköy'e gidecek olan metromuzun üzerinde olacak. Biz ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hani var ya onuncu yıl marşında, biz de İstanbul'u demir ağlarla örüyoruz. Allah bizi size mahcup etmesin. Sofralarınız, sofralarınız bunlar biliyorsunuz sizin malınız, mülkünüz. Sofralarınız kent lokantaları gibi bol bereketli olsun. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Kalın sağlıcakla.